Saatimizi ilk olarak aldığımız zaman yapmamız gerekenlerden bir tanesi saati senkronize etmek olacak. Bunu hemen telefonumuza alıp kamera uygulamasına girip okuttuğumuz anda hemen zaten çıkıyor. Buradan telefonunuz Android ise Android'i, Apple ise iOS'u seçip Play Store'dan indirebiliyorsunuz. Ve uygulamamız iniyor. Uygulamamız açıldığı anda bize bazı izinler isteyecek. Bunların hepsine tamam ve izin ver diyeceğiz. Aksesuar bağlantısı vermek için Bluetooth'u açın. Hemen Bluetooth'umuzu açıyoruz. Akıllı saatimizin adı T beş yüz. Burada saati bulunabilir yapalım hemen. Şu şekilde Bluetooth'umuzu da açtıktan sonra cihazları sorguluyor ve buldu. Bu şekilde T beş yüze bağlandı. Ve şimdi izinlere geleceğiz. Cihazımızı seçiyoruz. Eşleştiğine emin olmak için bir evet geldi zaten. Eşle. İzinler. Gördüğünüz gibi eşleşti. Buradan kalp ritmimizi telefondan da kontrol edebiliyoruz. Aynı zamanda saatten de kontrol edebiliyoruz bunları. Şu şekilde. Bu mesur tuşuna bastığımız zaman saat kalp ritmimizi, tansiyonumuzu, yürüdüğümüz adımı ölçmeye başlar. Bunu aynı şekilde buradan da yapabiliyoruz. Bunu bitirdikten sonra. Şu şekilde. Şu an tekrardan ölçüyor mesela. Özelliklerimizden bir diğeri, WhatsApp'tan gelen mesajları burada direkt görebiliyoruz. Okuyabiliyoruz. Aramamız. Telefonu eşlediğimiz zaman, e, telefonu da Bluetooth'ta tekrardan eşitlediğimiz zaman bulabiliyoruz. Arama tuşları, buradan birini tuşlayıp hemen arayabiliyoruz. Takvim.
Twitter'dan aynı şekilde gelen mesajları görüyoruz. Kendi telefonumuza gelen mesajlar. Bu az önce bahsetmiştim. Dediğim gibi kalp atışı. Hesap makinesi. En basitinden elli iki artı elli iki. yüz dört. Hesap makinemiz de bu şekilde. Çalar saat, alarm kurabiliyoruz. İstediğiniz gibi. Mesela Spotify'den veya telefonunuzdan bir müzik çaldınız ve telefonunuzu bıraktınız. Saatten dinleyebiliyorsunuz şarkıyı. Ve en iyi özelliği de şarkıyı değiştirip durdurup sesini kısıp veya açabiliyorsunuz. Saatimiz tekrar mevcut. Genel ayarları ve en can alıcı özelliği ise kamera. Bu şöyle düşünün. Çok kalabalık bir ortamdasınız. Bir selfie çekmeniz gerekiyor telefonunuzla. Ama e, siz de bu selfie'de olmak istiyorsunuz. Yakından değil de hepsinin arasında. Telefonu bir yere sabitlediğiniz takdirde buradan telefonunuzu seçiyorsunuz. Ve zaten hani ekranda kendisi gösteriyor kamerayı. Bastığınız anda fotoğrafı çekiyor. Saatimizin böyle bir özelliği var. Arama ekranı, Facebook bildirimleri gene aynı şekilde, hava derecesi. Bu spor programımız. Koşma, ip atlama, tenis, basketbol, badminton, tırmanma, bisiklet gibi. Sleep monitörü var. Aynı şekilde buradan kapatıyoruz. Bir iki kere bastığımız zaman kapanır. Bir kere basıp ekrana dokunduğumuz zaman da ana menüye girer. Bu şekilde.